Evet, biz neler yapıyoruz? Biz Öznur'la beraber Sultan Gazi'den çıktık. Güzel bir virajlı yollarda çalıştık. Zaten İstanbul bol virajlı bir yerdir aralarda. Girişler, çıkışlar ilçelere. Şimdi eve doğru dönüyoruz. Biraz bir trafik var malum, cuma trafiği. Şu tarafı kes bir sağdan Öznur. O gelene kadar biz de geçeriz. Evet, aynalardan ambulanslı veya hani bu sirenlerini açan birisi ise aynaları bir kesin, varsa yeriniz geçersiniz. Trafik anca zaten geçiyor. Bir katılım yapalım Öznur'la. Bir yavaşla Öznur, alsın yolunu senden. Güzel. Tekrardan sen de sola sinyalini ver. Güzel. Alıştım Öznur biraz.
Evet, çok iyi. <laughs> Çok güzel.
Güzel. Katılımdan falan çıkmaların da iyi oldu. Ver tekrardan sola sinyalini. Geçebilirim dediğin anda bak ve geçersin.
Tamam.
Geçişlerin gayet başarılı Öznur bu arada. Ayna kontrollerin çok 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 oturdu. Hadi bakalım.